Merhabalar. Bu videoda Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Sayısal Görüntü İşleme Dersi Final Projesinin anlatımını gerçekleştireceğim. Dersin hocası Profesör Doktor Murat Ceylan, grup adı Eyes of Lena, grup üyesi Muhammed Gündüz. Proje nedir? Projenin amacı nedir? Ondan bahsedeyim. Bu proje bir görüntü üzerindeki satranç tahtasını tanıyan ve üzerindeki siyah ve beyaz vezirlerin konumunu, konumunu belirleyen, e, sonrasında siyah ve beyaz vezirlerin gidebileceği kareleri belirleyen bir uygulamadır. Projede temel amaç görüntü işleme tekniklerini kullanarak satranç tahtasındaki kareleri ve üzerindeki vezirleri tespit edip ardından vezirlerin gidebileceği kareleri konsola yazdıran bir uygulama. Kullanılan yazılım ve kütüphaneler nelerdir? Kullanılan kütüphanelerin kullanım amacı nelerdir? Ondan bahsedeyim. Kullanılan yazılım Python, kullanılan kütüphaneler OpenCV ve NumPy kütüphaneleri. Kütüphanelerin kullanım amacına gelelim. OpenCV bilgisayar görüşü ve görüntü işleme görevlerini gerçekleştirmek için kullanılır. Resimleri yüklemek, işlemek, şablon eşleştirmek gibi işlemler için idealdir. NumPy, sayısal hesaplamalar ve çok boyutlu dizilerle çalışma yetenekleri sunar. Görüntü işleme uygulamalarında matematiksel operasyonlar ve dizilerle verimli çalışmak için kullanılır. Şimdi de projemize geçelim. Projemizin kodlarının açıklamasını yapalım. Burada C V iki ve NumPy kütüphanelerini kullanılabilir hale getirdik, yani import ettik. Sonrasında image to binary fonksiyonu ile e, yani bu fonksiyon görüntüyü ikili yani siyah beyaz forma dönüştüren bir fonksiyondur. Burada C V iki nokta threshold fonksiyonu belirli bir eşik değeri üzerindeki pikselleri beyaz, diğerlerini siyah yapar. Hamming distance fonksiyonu Hamming mesafesi hesaplayan bir fonksiyondur. İki görüntü arasındaki farklı piksellerin sayısını hesaplar. Sonrasında bu kısımda e, kareleri adlandırma fonksiyonu olarak tanımladık. Bu fonksiyon piksel koordinatlarını satranç tahtasındaki bir kare ismine dönüştüren fonksiyondur. Buradaki isBlack parametresi ise siyah taşların sol altta mı yoksa sağ altta mı olduğunu belirtiyor. Burada vezirlerin gidebileceği kareleri hesaplama fonksiyonu yaptırdık. E, dikey ve yatay hareketler için ayrı, çapraz hareketler için ayrı tanımlamalar yaptık. Sonrasında görüntüyü gri tonlamalı olarak yükledik. Sol alt köşenin koordinatlarını buldurduk. Piksel değerini oku dedik. Eğer renk bilgisi siyah taşa uygunsa isBlack değişkeni true yaptırdık. Satranç tahtasının boyutunu belirledik. Kare boyutunu hesapladık. Siyah ve beyaz vezir şablonlarını yükledik. Görüntüyü tekrar binary forma çevir dedik. Yeni boyutlara sahip olacak şekilde vezir şablonlarını yeniden boyutlandırmasını söyledik. Satranç tahtasının her karesini işlemesini söyledik. Görüntüyü binary forma tekrar çevir. Yeni boyutlara sahip olacak şekilde kareyi yeniden boyutlandır. Siyah vezir için Hamming mesafesiyle eşleştirme yap. Aynı şeyi beyaz vezir için de yapmasını söyledik. Eşleşme eşiği yani threshold ayarlanabilir şekilde bir tanımlama yaptık. Bulunan kareleri konsola yazdır. Kare adlarına çevir. Ee, son olarak vezirlerin gidebileceği kareleri hesapla ve konsola yazdır dedik. Satranç tahtasının her karesini işle. En sonunda da işlenmiş görüntüyü göster dedik. Şimdi e, yazdığımız programı çalıştırdığımızda e, burada beyaz vezirin bulunduğu kare D bir olarak gözükmekte. Siyah vezirin bulunduğu kare ise E altı olarak gözükmekte. Burada örneğin siyah vezirin gidebileceği kareler arasında H altıdan A altıya kadar e, hamle yapma şansı var. Bir de burada çapraz gidip bu şekilde çapraz gitme şansı var. Veya E üçe kadar gitme şansı var. Veya E ikideki file hamle yapma şansı var. Burada şekilde görüldüğü gibi mesela E ikiye gidebilir. Neden? Buraya hamle yaparsa fili yemiş olur. Ya da D altı, C altı gibi gibi yerlere hamle yapabilir.